Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Oo, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen. Fenomen olacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Benemem dostumu göremezsem düşmanı postunu geri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni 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 yüreğimi göre beni kendini beni beni amacıma gelemedin amacını varamadın.
Burcunuzu biliyor musunuz?
Boğa burcu.
Artık boğa burcu değilsiniz.
Sebep?
Tabii burçlar değişti. Koç burcusunuz artık.
Müge ablanız geldi, suçların anasını belledi. Programımın önünden geçme, bu tiple müebbet yersin. Bang.
Kulüke.
Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın, ellere git.